Kamuoyunda altılı masa konusundaki tutumlar üçe ayrılabilir. İlk gruptakiler altı lider ne yapsa beğenmeyenler. Bunlar sadece A K P'lilerden oluşmuyor. Muhalefet içinde de bunlardan bir şey olmaz karamsarlığına sahip olanlar hiç az değil. İkinci gruptakiler altılı masaya toz kondurmayanlar. Onlar da bu iş bitti havasında. Biraz eleştirmeye kalkanı da ihanetle suçluyorlar. Üçüncü grup benim gibi kuşkuculardan oluşuyor. Muhalefetin nihayet bir araya gelip iktidara alternatif oluşturmasını destekleyenler. Bir yandan merkez siyaset yeniden inşa edilirken öte yandan solun güçlenmesinin Türkiye'nin dönüşümü için en iyi formül olduğunu düşünenler. Tek adam rejiminin otoriter kalıntılarının temizlenmesi ve derin kutuplaşmanın sona erdirilmesi için bu geçiş döneminde hoşgörüye ve uzlaşmaya dayalı bir koalisyonun gerekliliğini görenler. Muhalefetin Erdoğan'la kavgadan vazgeçip çaresiz kitlelere inandırıcı bir istikbal vaat etmesinin önemini bilenler. Bu gruba kuşkucular dememin nedeni bütün bu mecburiyete rağmen mevcut görüntüsüyle altı liderin bu beklentiyi karşılamaktan uzak olduğunu da görmeleri. Birinci gruptaki umutsuzluğa düşmeden yapıcı eleştirilerle onlara kamuoyunun beklentisini hatırlatmaları. Ön yargısız olan herkes son dönemde Altılı İttifak'ın yaklaşan seçime dair umut vermekten uzak olduğunu, beklentiyle güven arasındaki dengenin bozulduğunu görüyor. Liderler tepede birbirlerini ziyaret ede dursun, kurmaylar altta neredeyse birbirinin gözünü oyuyor. Kim aday olacak spekülasyonlarına izin verilmesi, bir türlü somut alternatif politikaların gündeme getirilmemesi de cabası. Meral Akşener'in son söyleşisinde Ömer Seyfettin'in diyetini hatırlatması bu umutsuzluğa tüy dikti. Hikayenin tamamını ve sonunu bilenler, C H P'nin seçim desteğine karşılık İYİ Parti'nin öyküdeki Koca Ali gibi sol kolunu satırla kesip atma noktasına geldiği mesajını aldılar. İktidara yürüdüğünü söyleyen bir ittifakın vereceği mesaj bu mudur? Bunu dinleyen birinin altılı masanın uyum içinde olduğuna inanması mümkün müdür? Karar gününe sekiz ay kaldığına göre altı lider bu incinme ve itişmelere son verip seçime odaklansa daha iyi olmaz mı?